Elmas ablacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim çok şükür.
Sizleri görünce daha mutlu oluyorum.
Allah razı olsun. Geldim ablacığım yanına. Kayseri yağlaması yemeye.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, inşallah gerçek Kayseri'den Kayseri yağlaması yiyeceksiniz. Umarım siz de seversiniz.
Severiz abla. Niye sevmeyelim ya? Bir emek varsa mutlaka onun sonu güzel bitiyor.
Evet, gördüğünüz gibi teker teker el emeğiyle yapılıyor. Hiçbir hazır ürünümüz yok.
Hı hı. Hamurunu da kendin yapıyorsun.
Kendim yoğurdum.
Zaten ben birebir yanında gördüm.
Evet, evet. Hamurumuzu kendimiz yoğuruyoruz. Kendimiz açıp tek tek elde pişirip yağlıyoruz.
Her şey senin elinden geçiyor.
Evet.
Şimdi adresi yine tekrarlayalım ne olur ne olmaz diye. İzmir Karşıyaka Latife Hanım Caddesi üzerindeyiz değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bahriye Üçok, Latife Hanım Caddesi.
Mekan ismi neydi Elmas abla?
Pelovitz Tatlı Dünyası.
Güzel. Evet Elmas abla, şimdi sacın üstüne attın.
Böyle sacın üzerine attım.
Attın yufkaları.
Şimdi hamurlarımızın pişmesini bekliyoruz.
Hı hı. Güzel.
Ne kadar altı ısınmış olursa o kadar çabuk olur. Sık sık çeviriyoruz ki yanmasın. İncecik olup geliyor gördüğünüz gibi şebitlerimiz.
Evet. Evet.
Öyle kalın kalın hamur gibi yapmıyoruz. O yüzden de
Şimdi pişenleri de bu şekilde buraya alıyorsun.
evet. Aynen böyle hamurlarımız. Alınca hemen üzerine kapatıyoruz, örtüyoruz.
Örtüyorsun.
Orada şey kendine hamurun gelmesini bekliyoruz. Önce bir kaşık alta harcımızdan koyuyoruz ki en alta koyduğumuz şebitimiz de ıslansın, kuru kalmasın diye.
Evet. Şimdi bunun içinde, kıymanın içinde neler var şimdi Elmas abla?
Kıyma, kuru soğan, biber, domates doğradım.
Hı hı.
Salçalar var, biber ve domates salçası ve baharat, tuz, biber, tuz biz genelde koyarız.
Sadece bu.
Evet, o kadar ama bol koyarız biraz şey e, baharatını.
Ha, yalnız bir şey gözüme çarptı abla. Böyle kıyman bol yani. Böyle soğanı domatesi bol değil yani.
Tabii ki bol, bol.
Kıyman bol.
Değil, değil, değil. Yani o yüzden aslında e, pahalı bir şey değil.
Evet.
Yani yediğinizde gerçekten kıyma yiyorsunuz.
Hı hı.
Lahmacunlar gibi değil.
Kaç katı yapıyorsun abla?
Üç kat yapıyoruz.
Üç kat.
Ama üç katta çok aşırı doyduklarını ve kaldığını söyledikleri için porsiyonu şey yaptık.
Hı hı.
İki buçuk şebit gibi on dilim ikram ediyoruz. Onunla da çok doyuyorlar. Ama ondan aşağısı da bize parasını verdiğimiz insanlar doymalı olarak düşünüyoruz.
Evet. Şimdi on dilimin, on dilimi bir porsiyon yapıyordu değil mi?
Gerçekten çok doyurucu. Bir porsiyon, evet.
Ne kadar şimdi porsiyon ne kadar oldu?
iki yüz lira. Bu tanıtım fiyatımız böyle.
iki yüz lira.
Biraz bir müddet gidecek. Tabii ki fiyatların durumuna göre bu değişecek ama şu an iki yüz liradan ikram ediyoruz.
Hı hı. İçli köfte ne kadar oldu?
Bütün hepsinin porsiyonu iki yüz lira.
iki yüz T L.
Evet, iki yüz T L. Biliyorsun, orijinali böyle aslında üst üste.
Aynen böyle üst üste gelecek.
Evet. Biz sizin için üç, üç şebit yaptık. Tamam. Dur.
Olay bu mudur şimdi Elmas abla?
Olay budur. Bir tane yedikten sonra olayı göreceksiniz.
Şimdi hı hı.
Asıl olay o.
Şimdi bunun yanına bir şey gelecek mi ekstra?
Maydanoz Barış.
Tamam. Alalım maydanozu da.
Değil mi?
Maydanozu geldi.
Evet.
Yanına da böyle yoğurdunu bırakıyorsunuz.
Sarımsaklı yoğurtla olay budur.
Olay budur.
Birlikte.
Vişneli ekmek kadayıfımız muhteşem bir lezzet.
Hı hı.
İzmir'de sadece bizde görülebilecek muhteşem bir lezzettir bu. İzmir'in hiçbir yerinde bu lezzeti tatmadıklarına eminiz müşterilerimizin. Vişneli ekmek kadayıfı.
Hı hı.
Efsane bir lezzet.
Baklavam var bunun yanı sıra. Şambalim var.
Şambalim var, baklavam var, soğuk baklavamız var.
Soğuk baklava da.
Bir de ayrıyetten dondurmam var değil mi senin abi?
Dondurmamız var, çıtır dondurmamız var. Çıtır dondurmamız İzmir'de, o da bizde üretimi sadece bize ait. E, efsane bir lezzet, birçok yerde görülen her yerde bizden toptan almıştır.
Hı hı.
E, yerken damaklara dikkat edilsin diyoruz. Çatlama riski var.
<laughs> Ağzına yüreğine sağlık.
Afiyet olsun.
Abi unutmadan şu anda bunun fiyatı ne kadar böyle?
Bunun üzerine şu an e, yaz dönemine girdiğimiz için bir top dondurma koyuyoruz yüz T L.
yüz T L.
Aynen. Ve hiçbir yerde bu lezzeti, bu fiyatı bulamazlar.
İddialı biliyorsun.
Dondurması da üzerinde kesinlikle iddia ediyoruz. Vişneli ekmek kadayıfı damak çatlatır.
Teşekkürler abi, ağzına yüreğine sağlık.
Afiyet olsun.